Evet arkadaşlar, bugün Big Deal'a geldik. Big Deal Outlet ne? Amerika'nın ikinci elcisi. Onarılmış malzemeler falan, tarihi yaklaşmış ürünler falan böyle çok ucuza. Bakalım ne bulacağız, içeride ne bekliyor bizi görelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hey, come.
Hadi bakalım.
Şimdi girişte bizi çikolatalar ve abur cuburlar karşılıyor. Burada normalden biraz daha ucuz, normal marketlerden. Ne olduğunu hiçbir fikrim yok.
Bunun tarihi yaklaştığı için olabilir.
Mesela bir örnek verelim.
Hemen bir örnek.
Mesela fıstık ezmesi 79 cent. Tamam, 79 cent. Bu neden böyle diye olacak bakacak olursak. Çünkü 13 January 2022 tarihi geçmiş.
Tarihine bak.
<laughs> O yüzden 79 cent biz bunu almıyoruz. Ama bakın burada ne var mesela? Çek burayı.
Bakın ne var burada?
Burada bodybuildingçilere gelsin. Yani bana. İzole whey protein, tamam mı? Kaç dolar? 12 dolar. Aynısını ben burada Walmart'ta gördüm. Walmart'ta 30 dolardı. Neden bu 12 dolar? Bir bakalım hemen.
Hemen bakalım.
Çünkü tarihin geçmesine 2 ay var. Ama bu işe sevdalı, gönül vermiş insanlar bilir ki tarih geçmiş protein tozu içilir. Ki zaten daha 2 ay var. Bu zaten 1 aylık. O yüzden %70 indirimli protein tozu alabiliyorsunuz burada.
Bu gönül vermişlikten değil de bence ürün pahalı olduğundan ve çöpe atmak istemediğinizden kaynaklı.
Alakası yok. Tarihi daha yani geçmemiş.
<laughs> Hayır, normalde tarihi geçince kullanıyor musunuz ya.
2 ay var. Onun vitamini orada zaten. <laughs> Evet, burada yastık yorganları görebilirsiniz. Ev eşyaları var. Mesela bakın burada ne yazmış? Bak used diyor. Kullanılmış ürün. Tamam mı?
8 dolara.
8 dolara.
Ne bu peki?
Ring flat sheet. Ring flat sheet'miş. Ne olduğunu bilmiyorum. 30 dakika sonra kapatacağız diyor. Anons yapıyorlar.
<laughs> Bir anda bize uyarı yapıyor sandım kamera çekmek yasaktır diye.
İşte İngilizce bilmediğimden. <laughs>
<laughs> Hayır, sesi çok kesik geliyor, yoksa biliyorum.
Şaka yaptım canım. Şimdi burada yine kullanılmış eşyalar var.
Burada bir dağınık reyon var.
Mesela üzerinde yazıyor. Yatak şeyi, çarşafı mı, yorganı mı 25 dolardan 15 dolara düşmüş. Mesela burada şöyle banyo malzemeleri var. İşte duş başlığı falan. Aslında bundan alabiliriz ha. Bak diyor ki used shower heads. Kullanılmış duş başlığı diyor.
Yani ne gibi bir zarar olabilir kullanılmış duş başlığının? Gayet alınabilir bir ürün yani.
Ya bu arada yani kullanılmış dediği var. Bir kere falan kullanılmış herhalde. Bak 30 dolardan 15 dolara düşmüş. Yani şimdi Türkiye'de yani 100-200 lira, hatta belki şu an pahalanmıştır. Biz eskiden o fiyata almıştık. Eve saat alalım mı 2 dolara ya?
Ne yapacağız saate?
Ne bileyim şey koşturuyoruz ya.
<laughs> O saatle alakalı değil, bizim uyanamamızla alakalı.
Evet. Şimdi ev eşyalarını geçelim. Şöyle ilerleyelim.
İlerleyelim.
Bebek bezi var mesela ucuza. Markası ne olmuyor ama bebek bezi.
Pişik yapıyor. Pişik yapıyor. <laughs> Çocuklara.
Allah Allah. Hiç kullanmadığım için bilmiyorum.
<laughs>
Annem eskiden beni Amerikan beziyle, buranın beziyle <laughs> kaplamıştı. Şimdi buraya geldim o denemeye. Burada kişisel bakım ürünleri var. İşte saç bakım, yüz losyonu falan filan. Inter yine. Bu espriyi de herkes yapmaz.
İğrenç.
Mesela 25 cent.
25 sente.
Neymiş bu?
Antibakteriyel jel.
El dezenfektanı, evet. Mesela bak. Don't sell. Ne diyor? Satılık değil mi diyor.
Ha, bedava herhalde.
Bak fiyatını da karalamışlar herhalde, bedava.
<laughs> Yok o şu ya. Ha, don't sell mesela bunu buldum. Bu neymiş? Buna bir bakalım. Bunu alayım ben. Missing all chips. Unutulmuş mu diyor ya, ne olmuş?
11 dolara mı düşmüş?
Ha, 22'den 10 dolara düşmüş. Bunu alabiliriz. Uğur'la saçımızı keseriz. Devam edelim.
Devam edelim.
Buradaki yine içecekler, protein tozları falan. Diş macunları falan var. Bu neye ucuz onu anlamadım. Signal Ultra yok. Signal'e ben çakma Signal 59 cent.
Signal.
Saç boyaları. Mesela burada masaj aleti var.
Aa, ben hemen şu bilgilendirme yapmak istiyorum. Blistex kadınlar çok iyi bilir. Türkiye'de bir tanesi yaklaşık 30-35-40 lira civarlarında ve inanılmaz derecede kaliteli dudak bakım kremi, nemlendiricisi, işte ne dersiniz artık.
Uğur. Deodorant. Sence kaç dolar?
Ve burada sadece ve sadece görüldüğü üzere çıkarabilirsem 1 dolar.
Mesela bunlar arkadaşlar Walmart'ta 8 dolar, 7 dolar.
Yani şu an kurla çarpsanız bile yaklaşık 17-18 lira para yapıyor.
1 dolar pahalı. Özel gelsin. Alamam.
Ama Türkiye'de bunun en düşük fiyatı 35-40 lira. Yani buradan ben ömür boyu yıllık Blistex stoklamayı düşünüyorum.
Ayak şeyi. Lower back pain'le ne alakası var bunun?
9 dolar.
Ben deadlift'te belim bazen ağrımıyor işte, bu yüzden ağrımıyor.
Siz neye bakıyorsunuz arkadaşlar?
Abi. Deodorant buldum 1 dolara. Sen iyi kazıklandın.
Evet ya, ben 6 dolara deodorant aldım.
Mesela şu Türkiye'de şu masaj aleti 1000 lira. Burada 49 dolara düşmüş 80 dolardan.
50 dolar. Çap.
80, 50 dolara mı? 10'la çarpsam 500, ortalama 800 lira falan, 900 lira.
Tam aynı para geldi. <laughs>
Belki 2000 olmuş da bu yeni kur şeyiyle. <laughs> Ondan sonra devam edelim.
Evet, devam ediyoruz.
Mesela şöyle gel biraz farklı eşyalar gösterelim. Burada bebek mesela kullanılmış bebek şeyi. Ne deniyor buna?
Puset.
Puset. Mesela 240 dolardan 59 dolara düşmüş. Mesela burada hemen çocuk yapmak isteyenler ucuza <laughs> malzemelerini şey yapabilir.
Çocuk yapmak isteyenler.
170 dolardan nedir bu? Beşik. Beşik ama iki şeyle.
Beşik. <laughs>
170 dolardan 109 dolara düşmüş. Bizde döşek de mesela iki şeyledir. Biz Kızılcahamamlıyız biz.
Döşek diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu bir önce kavrayalım. Ben yıllardır söylüyorum. Dilimde tüy bitti. Döşektir onun adı.
<laughs> Burada ucuz atıştırmalıklar var. Ya bunu neye göre ucuz satıyorlar? Mesela şu marka çok pahalı normalde. Quaker, Quaker, Quaker neyse işte. 99 sente satıyorlar. Walmart'ta bu 2-3 dolar. Hani tarihine bakayım. October 2025 diyor. Yani ya da bu ne demek ya? 25-21.
Hiçbir fikrim yok.
Ha, 2021 25 October. Tarih geçmiş. <laughs>
Bir yıl yani kaç ay? 6, 7, 8, 9 ay geçmiş.
Bir yıla yakın evet. Bir şey aldık ölmedik ha.
Bakıyor muyuz tarihlerini biz <laughs> alırken?
Hiç bakmıyorum. Bundan sonra bakacağım. Mesela şey var, kıyafet var. Deli gibi insanlar kıyafet bakıyor. İşte 7 dolara hoodie'ler var.
Evet.
Artık gıdaya bakmayalım. Gıdanın tarihi geçmiş, onu anladık.
Burada insanlar ürün yerleştiriyor. Aa, burada benim en sevdiğim indirim reyonu burası. Cips reyonu. Burada Pringles alıyoruz 80 sente. Neden? Çünkü kutuları yamulmuş oluyor. Şimdi burada yok ama şu anda bitmiş galiba. Burada insanlar bunu genelde hemen hızlıca tüketiyor. Kutuları yamulmuş oluyor ve 80 sente alıyoruz. Çok ucuz, çok uygun. Kutusunun bizim için herhangi bir önemi yok.
Burada bu şekilde dondurulmuş ürünler de var. Et, tavuk türü eşyalar. Buradaki kıyafetler de sanırım ikinci el.
Mesela bunlar Levi's tişört var.
Diğer YouTuber'ı yakala.
Orijinal galiba.
Hemen yakalayalım.
Tamam, tişört değil var.
Bak bu güzelmiş.
Sweatshirt 15 dolar.
Bunu alırım. 15 değil de 5-6 dolar olsaydı Nike tişörtü alırım.
Bu ikinci el mi?
Under Armour buldum.
Aha, sen Under Armour buldum ben de 10 dolar.
Aynı anda bulduk.
Al ben ne buldum?
10 dolara bu.
Baba atleti hocam o ya.
Kaç X large?
Evet, çok büyük.
4X large.
İşte bu küçük olsa mesela şu alırdım bunu 10 dolara.
Hemen bakayım daha ucuza var mı?
Bunlar ikinci el mi?
Aha, Under Armour bir şey buldum.
Hayır, sıfır bunlar.
Bayağı küçük, 28 dolar diyor.
Etiketli ya.
Bu ne ya?
Eski ürün etiket basamazlar mı?
Hayır, 15 dolar mı? Neymiş bilmiyorum.
Burası 2X large falan reyonu mu acaba?
Al.
Aa.
15 dolar medium.
Bu bana anca hocam.
27 dolar yazıyor.
Ama tam arkasını çevir 15 dolar. Ama bu şey biraz ya. Hani üstüne yapışacak böyle sporda.
Stretch. Spor için zaten bu.
Karın kasların gözükmesi için.
Benim kasım yok. X large buldum 9.90.
Yalnız şu anda videoyu arkadaşlar yeni telefonumdan çekiyorum. iPhone 13 Pro'dan. Bence güzel bir kalite farkı var. Ben gözle görebiliyorum bu kalite farkını.
Tayt nasıl? 25 dolara.
Umarım siz de izlerken fark edersiniz.
Ne bu var?
10 dolar. Bence şeyden daha iyi.
Cem hocam.
Kolombiyadan mı?
Kolombiya'dan daha iyi.
Hadi gidelim.
Hanım çağırdı, ben gidiyorum. Bye.
Şimdi teknolojik aletlere bakalım.
Evet şimdi
Burada bunlar çok ucuz.
çok teknoloji burada çok <laughs> ilerlemiş, gel gel.
Bu tarafta değil miydi?
Hayır orada.
Şuradan devam edebilirdik aslında. Aa, Uğur'un istediği çanta bak.
Ne kadar?
Ama felaket bir renkte.
Olsun, ne kadar?
Bilmiyorum. 7 şu mu? 7 dolar mı?
Değil, olamaz. Manuel Meat Grinder diyor. Uğur. Tamam istiyorum diyor. Bence bu 1 dolar burada.
Ama rengi felaket.
He? Adidas mı o? Ne kadar?
Okul forması.
Bence o Bağcılar'dan
30 dolar.
çok pahalı. Gel.
Bunu geri asıyoruz. Uğur rengini çok beğendi.
Karnım çok kötü benim. Benim karnım çok kötü.
<laughs> Aa, çanta falan da varmış. Şurada bakabilirdik çanta.
Gel gel. Mesela neymiş bu?
Hassas terazi.
Hassas tartı. Aynen. 18 dolardan 12 dolara düşmüş. Kullanılmış da değil bu arada bunlar. Bu sıfır.
Bu aşırı bir düşüş değil zaten. Bakalım burada mikrodalga falan çok uygundu. Onlara bakalım.
Mesela bak. Tost makinesi. 33 dolardan.
Tost değil bir kere o. Ekmek kızartma makinesi.
Yani neyse pardon. Bak mesela kullanılmış mikrodalga mı fırın mı bu?
Fırın bu ya bayağı bildiğin.
Tamam. Diyor ki kullanılmış diyor ama çok az diyor. Hani düşük sıklıkla kullanılmış. Ama ağır kullanılmış da bu.
90 dolar.
180 dolardan 90 dolar. %50 bir indirim var.
Şu mikrodalgaya falan bakabilir miyiz?
Şu mikrodalga 59 dolar mesela.
Kocaman, devasa.
119'dan 59'a düşmüş. Kahve makinesi var 200'den 99'a düşmüş.
60 dolar.
Kullanılı diyor. Air fryer'lar var burada. Bu hani patatesi, pilavı havayla değil neyle yapıyordu? Havayla mı pişiriyor? Buharla pişiriyor aynen.
Yağsız pişiriyor işte.
Aynen.
20 dolar.
50 dolardan 20 dolara düşmüş. Bunu aslında biz eve alabiliriz şu an 20 dolara.
Çok iyi ya.
<laughs> Bir saatlik çalışma.
Neyle götüreceğiz işte, öyle problemimiz var.
Hayır, hayır şu anki eve ya.
He.
Yumuşatıcı alabiliriz.
Yumuşatıcı mı o? Ne ki o? Deterjan gibi mi de olur?
Köpek kokusu mu ne bu?
<laughs> Köpek kokusu. Aslında buradaki reyon nerede ya? Şu duvarda bir reyon vardı hani kocamandı.
Onlar kalkmış demek ki devam düzenli olarak değişiyor.
Oraya götürmüşler demek ki.
Burada mesela araba malzemeleri var.
Evet, başka?
İşte araba yağı, antifriz, işte başka ne var? Buz temizleyici. Buraya geçebiliriz. Bu çok ithal. Şurada arkada şey var. Telefon kılıfları falan.
Burada arabamız olmadığı için çok bakmamıza gerek yok buraya ona.
Bisikletimiz var burada, Mercedes'imiz.
<laughs>
Şuraya gidelim ya. Ya şişme yatak var. Böyle bayağı kalın ama. Neredeyse normal evinizdeki yatak kadar 40 dolar diyor. Bu düşmüş hali herhalde. Normal ne kadar acaba?
Bu sıfır gibi duruyor zaten.
Evet. Mesela ne var? Çakma kamera mesela. Evinize lan yoksa gerçek kamera mı? <laughs> Telefondan kontrol edebilirsin falan diyor. Vallahi gerçek kamera ha.
50 dolara.
50 dolara evine kamera takıyorsun ve telefondan takip ediyorsun. Sisteme bak.
Mükemmel sistem. Başka?
İşte başka
Aa, Uğur'un çantasında renkleri var. Efsane ve 60 cent.
60 tane hemen alıyorum.
Hemen Uğur'a koşup haber vereceğim.
Şu maviyi alıyorum ben.
Pembeyi almam, ben de mavi alırım ya.
İki tane kalmış sadece. Aşağıda bir sürü var.
Yo, aşağıda bir sürü var. Uğur nerede Uğur? Uğur. Senin çantalarının renk seçeneklerini bulduk ve
Efendim
60 cent.
60 cent.
60 cent mi? Alalım. Alıyoruz. Ben maviyi aldım.
4 tane, 4 tane alıyorum.
Maviyi ben de aldım. Uğur da, Cemo da mavi aldı.
Tamam, ikimiz mavi olsun. Evet, ben çantaların deposuna geldik. 60 cent. Bedavaya çanta. Oğlum biz 1.25 şeyden çanta aldık.
Enayi gibi.
<laughs> Elimizde kaldı.
Harbiden elimize patladı.
Ondan sonra Big Deals'cıyım. Dollar Tree çöp.
Şunu aç bakalım. Şöyle göster. İçini aç. 60 sente üstüne ne yazıyor? Color in 5 motion falan diyor. Önemli değil.
Mükemmel.
Tamam. Güzel yani. Yırtılır mı?
Yok, daha çok daha dayanıklı.
Baya çok da yırtılmayacak gibi ama bakalım.
Çünkü biz işe giderken eşyalarımızı 10 parça halde taşıyoruz.
Torba ya işte. Güzel. Şimdi bize protein tozunu göster hadi.
Birleştirmek amaçlı.
Gel.
Artık o yanlış oraya göster.
Cemo'ların ilgi alanı.
Hangisi şu?
Bilgisayar satıyorlar lan. Ne, televizyon mu?
Televizyon herhalde.
90 dolara düşmüş.
Tablet ister misin? Ha, klavye var.
Gel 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 gel.
1950'den kalma. 50 gösterelim. Ne var abi?
Mesela 188 dolara bir TV konsolu. Burada 129 dolar. 188'den düşmüş. Bence kullanılmış değil bu.
Kullanılmış gayet ya. Aa bak mikrodalgalar. Bizi buradan alıp eve bıraktılar herhalde. Bizim evimize mikrodalga verdiler de.
Yok ya. Gel, tamam. Evet arkadaşlar, yani Big Deals bu şekilde. Fiyatlar çok uygun. Tabii gıdalar alınmaz bence tarihi geçtiği için ama diğer şu eşyalar olsun, işte ikinci el kullanılmış eşyalar, tost makinesi falan filan gayet iyi. Burada bir hani sıfırdan hayat kurmak için ev kurmak isteyenler çok ucuza burada evinin küçük eşyalarını alabilir. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız <laughs> yorumlara yazabilirsiniz ne tarz videolar istediğinizi. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.